Kızgın bir kadın kocasına der ki, arabamın haline bak. Sen doğru dürüst araba kullanmayı bile bilmiyorsun ama yine de benim arabamı mı alıyorsun? Hemen bana anahtarları ver. Kocası şaşkınlıkla cevap verir. Ne dedin sen? Senin araban mı? Kadın karşılık verir. Evet benim. Babam bana hediye etti. O yüzden benim. Kocası der ki, öncelikle ben arabayı kullanmıyordum. Araba park halindeydi. Biri arkadan çarpmış. Ben de sonradan öğrendim. Kadın öfkeyle konuşur. Fark etmez. Arabayı sen götürdün. Düzgün park etseydin olmazdı. Şimdi bana anahtarları ver. Kadın anahtarları onun elinden kapar ve bağırır. Yarından itibaren otobüsle git. Koca sessiz kalır, üzülür. Ertesi gün kocası bir ampul tamir ederken kadın sorar. Ne yapıyorsun? Koca cevaplar, ampul yanmıştı. Tamir ediyorum. Kadın bağırır, kirli ayaklarınla koltuğa mı çıktın? İşte eşyalar böyle bozuluyor. Koca sakin bir şekilde der ki, sadece bir koltuk, sonra temizlerim. Kadın bağırarak, nasıl yani sadece bir koltuk? Babam çeyiz olarak verdi. 5000 liraydı. Bir tabure kullanamaz mıydın? Koca cevaplar, kızma, temizlerim. Kadın yine bağırır, hemen in aşağı. Ne hale getirdin koltuğu? Hemen temizle. Koca sessizce iner, kalbi kırılmıştır. Birkaç gün sonra kadın sorar. Blender'ı sen mi kullandın? Adam der, evet, neden? Kadın öfkeyle, kırıldı mı? Koca, evet, yanlışlıkla kırıldı, milkshake yaparken oldu. Kadın bağırır, yanlışlıkla mı? Ne kadar pahalı olduğunu biliyor musun? Onu da babam vermişti. Bugünden itibaren eşyalarıma bir daha dokunma. Koca yine sessiz kalır. Ertesi gün bir adam kapıya gelir ve der ki, evdeki eşyaları taşımaya geldik. Kadın şaşkınlıkla, ne? Biz kimseyi çağırmadık. Adam der ki, adres doğru hanımefendi. Kadın içeri girer ve kocasına sorar, sen mi çağırdın taşıyıcıları? Koca cevap verir, evet, çağırdım. Geldiler mi? Kadın, evet ama neyi taşıyorlar? Koca, babanın verdiği her şeyi. Televizyon, buzdolabı, blender, hepsi geri gidiyor. Kadın şok içinde, neden? Koca üzgün bir şekilde der ki, çünkü bu evde her şey senin. Hiçbir şey benim değil. Sadece bu ev benim. O yüzden senin eşyalarını geri vereceğim ve kendi eşyalarımı alacağım. Kadın ağlayarak, ben öyle demek istemedim. Sen yanlış anladın. Koca cevaplar, hayır, yanlış anlamadım. Sen beni her zaman bu evde kiracı gibi hissettirdin. Baban çeyizi kendi isteğiyle verdi. Ben hiç istemedim. Ama sen hep benim arabam, benim koltuğum, benim blenderım dedin. Ben zaten her şeye sahiptim. Şimdi senin eşyalarını geri verip kendi eşyalarımı alacağım. Kadın ağlayarak, tamam, affet beni. Bunu yapma. Koca saatini çıkarır ve der ki, bu saati de babam vermişti. Onu da geri ver. Kadın gözyaşları içinde sorar, hayır, neden onu da geri verelim? Koca cevaplar, çünkü o da benim değil. Onu da geri ver. Koca evi terk eder, taşıyıcılar eşyaları götürür. Arkadaşlar, ilişkiler benim ve senin üzerinden değil, bizim üzerinden yürür. Katılıyorsanız videoyu beğenin ve yorumlarda fikrinizi paylaşın.